Merhabalar. Bugün çok sorulan bir soru üzerine bir konuyu paylaşmak istiyorum. Soru şu: geçmişle ne alıp veremediğiniz var? Geçmişte niçin bu kadar uğraşıyorsunuz? Aslında biraz da espri olsun diye söyleyeyim. Aslında geçmişin bizimle alıp veremediği bir şeyler var. O yüzden geçmişle uğraşıyoruz. Aslında bu sorunun cevabını biraz da net anlamak için biraz bilinçaltı denilen mekanizmanın fonksiyonlarını biraz anlamak gerekiyor. Çünkü bilinçaltı ta bizim anne karnından, hatta genetik aktarım olarak daha da gerilerden gelen olayları kaydeden ve kaydederken de duyguyla kaydeden ve zaman kavramı olmaksızın kaydeden bir mekanizma. Fakat bu mekanizma bugün hala bizi etkilemeye devam ediyor. O yüzden bir şekilde geçmişe gidip geçmişteki bazı problemlerin kaynağını bulup onu orada çözmek gerekiyor. Şimdi bunu biraz daha anlaşılır hale getirmek için birkaç örnekle bunu ifade etmek istiyorum. Öncelikle bilinçaltı ile ilgili birkaç konuyu daha detaylandırayım. Hani az önce dedim ya, zaman kavramı yok diye. Çünkü bilinçaltı olayı an gibi yaşıyor. Yani onun için dün, bugün, yarın yok. 3 yaşında yaşadığınız herhangi bir olay bugün hala capcanlı duruyor. Mesela siz sokakta geçerken 3 yaşında bir köpek tarafından kovalandığınızı düşünün. Ve geldiniz 40 yaşına, köpeği gördüğünüzde hala bir içinizde korku oluyor ve bir anda orada uzaklaştırmak istiyorsun. Çünkü bu bilinçaltı denen mekanizma sizi korumaya çalışıyor. Yani 3 yaşında yaşadığınız aynı problemi tekrar yaşamayın diye bir anda siz oradan uzaklaşın modunu getirmek için korku üretiyor. O yüzden birinci olarak zaman kavramı yok dedim bilinçaltında. İkinci olarak da bilinçaltı bizi korumaya çalışıyor. Bütün uğraşı aslında içindeki bedeni bir şekilde koruyabilmek. O yüzden de bazen çok radikal kararlar da verebiliyor. O yüzden bilinçaltının bu tür fonksiyonları var. Mesela üçüncü bir şey bilinçaltı için iyi kötü, yanlış doğru, güzel çirkin yok. Onun için her şey olduğu gibi şeffaf duran bir yapı. Yani bir değerlendirme yapmıyor. Mesela bilinç dediğimiz alan ki beynin küçük bir bölüm bilinç. Bunu %95'i %5 gibi deniyor. %5'lik kısım düşünen akıl diyoruz. Yani olayları düşünen, değerlendiren, bir şekilde karar veren mekanizma. Fakat diğer taraftan bilinç alt dediğimiz alan ise olayları olduğu gibi kaydedip ona göre içindeki kişiyi korumak için değişik atraksiyonlar yapan bir bölüm. Yapmaya sizi zorlayan bölüm, daha doğru bir ifadeyle. Mesela Diyelim ki kendinizi bir şekilde beğenmiyorsunuz. Mesela benim bununla ilgili çalıştığım vakalarım var. Kendisini çirkin görüyor mesela bir hanımefendi ya da beyefendi. Bir bakıyorsun altında çok küçüklükten olaylar çıkıyor. Mesela bir tanesine bakıyorsun doğduğu anda annenin kucağına verilmiş ve anne şöyle bakarak çocuğa çirkin demiş. Annenin bu çirkin demesi çocuğun ömür boyu kendini çirkin görmesini ve bundan dolayı da aynaya bile bakmasını engelleyecek hale geliyor. Aslında o çirkinliği görmemesi için işte giyimi, kuşamı her şey perişan halde insanlar gezebiliyor. Veya mesela 7 yaşındaki bir okula gidiyorsun. Okulda bir şekilde birisi size kalabalığın önünde çirkin olduğunuzu ima eden bir durumda bulunuyor ve utanıyorsunuz orada. O utancı ömür boyu yaşayacak hale geliyorsunuz. Bilinçaltı bu kez ne yapıyor fonksiyon olarak? Sizi okula götürmemeye çalışıyor. Çünkü çirkinliğinizi kimse görmesin, aman okula gitmeyin diye bir duygu geliştiriyor. Dolayısıyla geçmişteki bu durumlarla yüzleşmediğimiz sürece geleceğe yürüme imkanı yok. O yüzden geçmişten için uğraşıyoruz. Geçmişin bugünü etkilemesini önlemek için uğraşıyoruz. Şu bir net bir durum. Acıdan geçmeden olaydan kurtulma imkanı yok. Hani bazı danışanlarımız bazen diyor, hocam ben artık her şeyi unuttum. Fakat bazen her şeyi unuttum derken bile gözlerine yaş aktığını görüyorsun. Çünkü bazen zihin unutur, daha doğrusu unutmaz da üstünü örter ama beden kayıt tuttuğu için olaylar karşısında beden bunun için tavırlar geliştirmeye başlar. Yani sizin unuttum dediğiniz olaylar bile benzer bir olay titreştiği anda sizin davranışınız, tavırlarınız, beden hareketleriniz bir anda farklılaşmaya başlar. Mesela bazen geliyor bir danışanım diyor ki hocam ben çok öfkeliyim, öfkemi kontrol edemiyorum. Çünkü artık öfkeyle ilgili bardak o kadar dolmuş ki ufacık birisinin yan bakışı bile onda öfke patlamasına sebep oluyor. Geçmişe gidip de o duygunun kaynağını, o duygunun yerleştiği yeri, anı bulup temizlemediğiniz sürece bu durumdan kurtulamıyorsunuz. O yüzden geçmiş bizi ömrümüzün sonuna kadar takip eden bir mekanizma. Yani tutuyorsun mesela çok küçük yaşta, daha net bir örnek vereyim mesela. Bir danışanımda örümcek korkusu vardı. Örümcekten korkuyor. Öyle bir problem var. Ve hakikaten tir tir titreyecek kadar korkuyor. Biraz işin altına girdiğimizde, bunun kaynağı nerede dediğimizde 3 yaşındayken televizyon seyrediyor. Televizyonda böyle hipnotize olmuş bir halde bakarken o anda filmden ekrana bir örümcek zıplıyor gibi oluyor. Ve bir anda öyle bir korku yaşıyor ki gelmiş 40 yaşına yaklaşık olarak 40 yıldır, 37 yıldır neredeyse örümcekten korkar hale geliyor. Gidip de O çocuğa aslında bu işin gerçek bir tehlike değil, sanal bir tehlike olduğunu ve geçmişte yaşandığını anlattığınız zaman ancak buradaki problemi çözme imkanınız var. O yüzden geçmişe gidip de oradaki duyguyu bulup boşaltmadan bugünkü hayatta normal bir sağlıklı halde devam etmek mümkün değil. Bunun yanında daha da enteresan bir tarafı var ki o da bilinçaltı bazen radikal çözümler üretebiliyor. Mesela diyelim ki bir danışanınız geliyor, habire bacağı ağrıyor. Bacak ağrılarını şikayetçi bir insanla çalışıyorsunuz. Doktora gidiyor, testler yapılıyor, herhangi bir bulgu yok onunla ilgili ama semptom olarak habire ağrı var orada. Biraz aşağıya indiğinizde, baktığınızda duygunun altyapısında hayatı boyunca birçok engelleme görüyorsunuz. Yani yürümek istediği birçok yerde yürümesinin engellendiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla gidip de o engelin oluştuğu, mesela diyelim ki hep daha 7-8 yaşlarında oynamak istiyorsun, arkadaşların sokakta oynuyor, sen oynayamıyorsun. Gitmek istediğinde annen ya da baban habire engelliyor. Belli zaman sonra bilinçaltı bacakta ağrı oluşturarak o gidememenin verdiği duygusal acıyı dindirmek için fiziksel acılar oluşturabiliyor. Bunun gibi bugünkü modern tıbbın kronik dediği hastalıkların hemen hepsinin altında duygusal engellenmişlikler var veya duygusal yükleri kaldıramama var. Fibromiyalji gibi, Hashimoto gibi, yüksek tansiyon gibi birçok rahatsızlığın altında maalesef çoğu zaman duygusal olarak yaşanan problemler var. Duygusal olarak yaşanan problemleri çözmediğiniz zaman da çoğu zaman ilaçlı müdahaleler evet hayatı devam ettiriyor. Evet bunlara ihtiyacımız var. Fakat diğer taraftan nihai çözüm üretemez hale geliyor. O yüzden mutlaka duygularla yüzleşip gerekirse acının içinden geçerek daha sağlıklı, daha mutlu ve daha huzurlu bir geleceğe yürümek zorundayız. O yüzden tekrar ifade edeyim. Biz geçmişle uğraşmıyoruz aslında bir bilinçaltı çalışanlar olarak. Aslında geçmiş bizimle uğraştığı için o geçmişin bizimle uğraşmasının o formülasyonu çözmeye çalışıyoruz. Biraz daha şöyle ifade edeyim. Mesela atıyorum bir alerjik bir insan geliyor mesela. Genellikle bilinçaltında alerjinin temel sebeplerinden bir tanesi ayrılık travması deriz. İşte polen alerjisi yaşayan birisi işte polen mevsiminde ya anne karnındayken ya daha çocukluğunda bir ayrılık yaşamış. Gidip de oradaki o ayrılığın acısını o insanın bedeninden boşaltmadıkça buradaki probleme net çözüm bulamıyorsunuz. Aslında şunu demek istiyorum.
Orada bir akü var. Bugünü besleyen, bugüne elektrik gönderen bir problem kaynağı var. Aramızda bir kablo var. Aslında bilinçaltına yapılan çalışmalar oradaki duygu boşalınca buraya gelen kablodaki hatları kesiyor. Yani enerji akımını durduruyor. Enerji akımını durdurduğunda buradaki problemin de çoğu zaman ortadan kalktığını görüyorsunuz. Diğer taraftan bu bilinçaltı çalışmalarındaki bizim nihai hedefimiz aslında hani bazen öfke, korku, kaygı gibi olaylara çalışıyorsunuz ve belki seansta bağırmak, çağırmak, yastığa vurmak, o andaki içinizde ne geliyor, söylemek geliyor. Ya bu nasıl seans, ne yapıyoruz falan gibi belki zihinde bunlar geçebiliyor bazen. Fakat nihai hedef şu. Nihai hedef sevgiyi ortaya çıkarmak. Sevgi ortaya çıktığı zaman diğer bütün duyguları dönüştürme gücü olduğu için sevginin arkasından bakıyorsunuz bir iyileşme oluyor. Mesela benim çok mutlu olduğum seanstan bir tanesiydi. Bir danışanımızla çalışmaya başladığımızda olağanüstü babasına öfkesi vardı. Birikmiş bir öfke ve neredeyse hani paramparça etmek isteyen bir insan figürü vardı karşımda. Birkaç seans çalışıp da bu öfkeleri boşalttığımızda bir gün bir seansta böyle gözleri dolu, hocam babamı çok özledim dedi. Bu benim için muhteşem bir kazançtı. Çünkü o duygu orada durduğu sürece, duygu orada canlı duruyorken o sevgiyi ortaya çıkaramıyorsunuz. Yani o kutsal öz dediğimiz ruhun, sevginin bedenle buluşmasını maalesef duygular engelliyor. Dolayısıyla geçmişin duygularını temizlediğimiz sürece geleceğe daha mutlu ve daha huzurlu gitme imkanı var. Ve bu yolculuk, bu bir yolculuk aslında. Bu bilinçaltı çalışmalarında ana tema temizlendikten sonra kişi ondan sonra kendi yolculuğuna devam ediyor. Ben hakikaten mucizevi olarak çok fazlaca insanların hayatına duygu boşaltma sonrası muhteşem dokunuşlar olduğunu gördüm ve yaşadım. Ya birçok kronik problemin temizlendiğini ve gittiğini ve birçok duygusal sıkışıklığın duygular boşaldıktan sonra rahatladığını bizzat kendi tecrübelerimle gördüm ve yaşadım. O yüzden tekrar üçüncü defa ifade edeyim. Aslında biz geçmişle uğraşmıyoruz. Geçmiş bizimle uğraşmaya devam ettiği için kendimizi geçmişten özgürleştirmek için geçmişin duygularıyla uğraşarak o duygularda regülasyon yapıyoruz ve sevgi ve affı ortaya çıkararak geleceğe daha umutla, daha huzurla, daha mutlu bir şekilde bir kişinin bakabilmesi için çalışma yapıyoruz. O yüzden hakikaten bilinçaltı çalışmaları mutlu bir gelecek için çok önemli, çok hayati kıymette olan çalışmalar. Geleceğinizin huzurlu, mutlu, aydınlık ve güzel olması temennisiyle ve sevgiyle kalın.